Mahallesinde ikamet etmekteyim. Çok büyük bir hortum geldi. Doluyla karışık, fırtınayla karışık. Ağaçları kökledi. Telleri kopardı. Merkez Camisi'nin minaresini e, yıktı.
Peki neler yaşandı o anda?
Ç- Çandır, Çandır Parkı'ndaki büyük e, ağaçların bir tanesini devirdi ve yol kapandı.
Neler hissettin?
Yani e, ben bu yaşıma kadar ben böyle bir şey görmedim. Bu şey, yolun ortasındaydı. Ben çekmedim de bunlar çektiyse bizimkiler de vardı.
Oradan kurtardı yani. Oo, Allah korumuş ya. Vallahi Allah korumuş.
Birkaç tane serayı öyle yatırmış.
Yatırmış ya yolda.
Yani denk geldiği yere yatırmış geçmiş öyle yani. Denk getirdiği yere yatırmış.
Bakın hiçbir şey yok. Toprağa demir parçası bile kalmamıştı.